Merhaba değerli SuperHaber TV izleyicileri. Ben Mevlüt Yüksel. Akşam saatlerinde İstanbul'da başlayan kar yağışı yoğun bir şekilde bu saate kadar sürdü. Ancak şimdi ben size Fatih'teyim. Yolları göstereceğim. İstanbul'un özellikle Maltepe, Beykoz, Beylikdüzü, E5 taraflarında yoğun kar yağışından dolayı araçlar yollarda kaldı. Ama şehir içlerinde normal trafik yürüyor. Ben de Fatih'teyim. Vortex'in etkisiyle kar yağışı bayağı birçok yeri kapladı. Bakın size göstereceğim. Şimdi arabaların üstleri böyle kar oldu. Bayağı soğuk olmuştu. Ama zaman zaman artan kar yağışı durdu. Ben de açıkçası dışarı çıkmıştım bu kar yağışını sizlere yoğun göstereyim diye. Zaman zaman tipi şeklinde, zaman zaman da lapa lapa kar yağan kar yağışı maalesef bu saatlerde durdu. Maalesef diyorum çünkü aslında kar yağışının ülkemize yani kıtlık olmaması ve su açısından önemi var. Tabii büyük şehirlerde 1987'den beri olmayan kar yağışı vortex dediğimiz o Karadeniz'den gelen, Sibirya'dan gelen soğukla beraber İstanbul'u etkisi altına alacağı söyleniyordu. Bakın şimdi size göstereyim. İnsanlar Fatih'te böyle evlerine gidebiliyorlar. Aslında biraz önce buralar çok sayıda araç kalmıştı ama burada zaman zaman yollarda aracın kalması işte eriyen karla birlikte bu şekilde trafik işliyor. Bakın insanlar evlerine gidebiliyorlar. Bakın ateş yakanlar var bir kafede, görüyorsunuz. Çocuklar kartopu oynuyorlar. Bakın görüyorsunuz. İşte kızaklarla kayıyorlar. Şöyle ben size birazcık ara sokağa gideyim. Ara sokakta da çocukların kar yağışını sizlere göstereyim. Kar güzel değil mi arkadaşlar? 10 numara değil mi? Çok güzel. Bakın şimdi burada kar birazcık daha hızlanıyor. Ancak korktuğumuz şöyle olmadı. Onu söyleyeyim. Gerçi kar yağışı gece yarısı da artacak. Bakın yine ara sokakta müzik eşliğinde. Merhaba arkadaşlar.
Atlıyoruz baba.
Evet. Araç kalmadı değil mi? Çok güzel. Canlı yayındayız.
Bakın görüyorsunuz, çocuklara yaradı bu kar ve çocuklara yarayan kar da müzik eşliğinde eğleniyorlar. Karın tabii böyle eğlence tarafları da var. Ama yarın öğle vaktine kadar biz de SuperHaber TV olarak Meteoroloji Genel Müdürlüğü yetkilisi Abdullah Macit Bey SuperHaber YouTube kanalına anlatmıştı. Vortex'in etkisinin yarın öğleye kadar süreceğini söylemişti ve kar nedeniyle bazı uyarılarda bulunmuştu. Biliyorsunuz İstanbul Valisi Ali Yerlikaya, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da açıklamalarda bulunmuştu ve mümkün olduğu kadar araçlarla sokağa çıkılmaması uyarısında bulunmuştu. Ona sürücülerin uyduğunu söyleyebilirim. Bu nedenle İstanbul'da ilk kar yağışı kadar bir aksaklığın olmadığını söyleyebilirim. Ama tabii bu kar yağışı artacak. Yarın öğleye kadar bu kar yağışı İstanbul'u etkileyecek. İşte burada ne yapmak lazım? Yani uyarıları dikkate almak lazım. Mümkün olduğu kadar araçlarla sokağa çıkmamak lazım. Bir de tabii korunmak lazım. Yani Allah korusun yürürken düşebiliriz. Çünkü bakın zemin kar olduğu için de yürümek zor. Benim ayağımda kış ayakkabısı var. O yüzden yürüyebiliyorum. Yürüyebildiğim için de eve rahatlıkla gidebiliyorum. Size SuperHaber TV YouTube kanalı olarak Vortex ile ilgili yarın da canlı yayınlar yapmayı düşünüyoruz. Sokağa çıkmayı planlıyoruz. Çünkü sokağı görmek lazım. İstanbul'daki işleyişi görmek lazım. Ve bu işleyişle beraber biz de SuperHaber TV YouTube kanalı olarak sizlere elimizden geldiği kadar bazı uyarılarda bulunarak bu kar yağışının, Vortex'in daha da etkisinin vatandaş üzerinde azalmasını sağlamak lazım. Ben yeni bir bilgi aldım. O bilgiyi de ilk kez SuperHaber TV YouTube kanalı aracılığıyla buradan aktaralım. Şimdi kar yağışı yarın yoğun şekilde devam edecek. Yarından sonra pazartesi günü ve salı günü karla karışık olarak devam edecek ama asıl henüz meteoroloji yetkilileri açıklamadılar. Onu da biz SuperHaber TV olarak sizlere açıklayalım. Aldığım bilgilere göre haftaya yine kar yağışı gelecek ve İstanbullu bir kez daha karla karşılaşacak. İşte o yüzden tedbirli olmak lazım. Sizlere bu yayını SuperHaber TV olarak Fatih'ten yaptık. Kar yağışı ile ilgili yeniden söyleyelim. Uyarılara dikkat etmek lazım ve mümkün olduğu kadar bu kar yağışından hafif hasarla ya da sıkıntıların az olduğu bir şekilde atlatmak lazım. SuperHaber TV YouTube kanalını izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. SuperHaber TV kanalına abone olmanızı rica ediyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz.